You always play the guitar. You are always playing the guitar. Sıklık zarflarından daima anlamındaki always. Present simple tense geniş zamana girerse ne olur? Present continuous tense şimdiki zamana girerse ne olur? Söyleyeyim. Always geniş zamanda daima anlamına gelir. Son derece doğal ve güzel bir kullanımdır. Lakin şimdiki zamanda kullanılan always hep gibi olumsuzluk, şikayet bildiren bir anlam ifade edecektir. You always play the guitar in the evenings. Sen akşamları daima gitar çalıyorsun. And I am very happy with this as your dad. Ve ben baban olarak bu durumdan çok mutluyum. Burada geniş zamanda always daima anlamına geldi ve gitar çalma eyleminin kişinin hayatında ne sıklıkta olduğunu bildirdi. Aynı zamanda bir hobi, bir alışkanlığı daima olarak ifade etti. Gayet doğal bir anlatım. You are always playing the guitar. Ya sen hep gitar çalıyorsun be birader. Bakın, continuous tense'e giren always hep gibi olumsuz bir anlam, şikayet bildiren bir durum yarattı. You are always playing the guitar. Sen hep gitar çalıyorsun. And you are doing nothing else. Ve başka da hiçbir şey yaptığın yok. So I'm not very happy with the situation as your dad. Baban olarak da bu durumdan hiç memnun değilim. Kısacası always geniş zamana girerse daima anlamıyla son derece olumlu, normal ve bir fiilin ne sıklıkta hayatımızda olduğunu anlatır. You always smile. Sen daima gülümsüyorsun. You always have breakfast at 7 sharp in the morning. Sen sabahları tam saat 7'de ve daima kahvaltı ediyorsun. Gayet güzel. You are always complaining about your English. Sen İngilizcenle ilgili hep şikayet ediyorsun. But you never study for it. Ama hiç onun için ders çalıştığın yok. Kısacası always present simple tense geniş zamanda daima gibi bir anlam verdi. Fiilin hayatımızdaki sıklığını gösterdi. Present continuous tense yani şimdiki zamana giren always ise hep diye bir olumsuzluk, bir şikayet bildirdi. Arkadaşlar, bilgi benden, yorum, beğeni, takip, videoyu paylaşmak sizden.